Maçın başlamasına az kaldı ve heyecan dorukta. İki takım da son derece iddialı. Stadyumdaki ve ekran başındaki futbol severleri müthiş bir mücadele bekliyor. Trabzonspor, Konyaspor'la karşılaşacak. E A T V ekranlarında. Güzel bir akşamdan hepinize merhaba değerli futbol severler. Gerçekten futbol adına son derece ideal bir hava var ve hep birlikte keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum.
Bizde konuk takım Konyaspor.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, yorumcu koltuğundaysa kıymetli meslektaşım Ertem Şener oturuyor.
Alkışlarınızla Trabzonspor. Trabzonspor'un ilk on biri.
Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
yirmi dört numara Andre Onana, on beş numara Stefan Savic, on dokuz numara
Trabzonspor, Konyaspor'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan.
Mustafa Eskihellaç, beş numara Okay Yokuşlu, yirmi iki numara Oleksandr Zubkov ve otuz numara Paul Onuachu.
Keyifli bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Herkese şimdiden iyi seyirler dilerim.
Teşekkürler ve keyifli seyirler.
İlk düdük geldi ve mücadele başladı. Mustafa Eskihellaç. Mustafa Eskihellaç. Şimdi havadan göndermeyi denedi. Atağın başında rakip takım topu kapmayı başarıyor.
Mustafa Eski Hellaç. Mustafa Eski Hellaç. Arkadaşının koşu yolunu havadan gönderdi. Umut Nayir. Trabzonspor topu kontrol ediyor. Savic. Onuachu. Trabzonspor rakip kaleye doğru ilerliyor. Ve gelen ortayı engelliyor. Konyaspor topu kazandı. Şimdi eşitliği bozabilir. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Yakın mesafeden yaptığı sert vuruş isabetli olmuyor. Bu tür fırsatları iyi değerlendirmek gerekir. Okay Yokuşlu. Çok sayıda pasla hücuma çıkmaya çalışıyorlar.
Antrenmanlarda ne kadar pas çalıştıkları belli oluyor.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. En doğru yerde durarak pas arasını yapıyor. Guilherme Sitya. Pedrinho. Pedrinho. Melih İbrahimoğlu. Pedrinho. Konyaspor topun hakimiyetini kaybediyor. Bu şekilde oynarlarsa rakibin baskı kurması daha da kolaylaşır. Batagov. Batagov. Trabzonspor pozisyon üretme çabasında. Tehlike yaratabilecek bir pas. Ve bir anda top kontrolünden çıkıyor.
Guilherme Sitya. Şimdi takımı adına önemli bir fırsat yaratabilir. Gole giderken bir anlık hata yaptı ve top out'a çıktı.
Tehlike daha da büyümeden top dışarı çıktı.
Seyircilerimizin dikkatine. Erkekler tuvaletinde bir anahtar bulunmuştur. Sahibinin danışmadan alması rica olunur.
Okay Yokuşlu. Trabzonspor topu ileriye taşıyor. İçeride orta bekleyen arkadaşları var. Ve bu hücum fırsatını iyi değerlendiremediler. Melih İbrahimoğlu. Uygun durumda birkaç takım arkadaşı bulunuyor. Melih İbrahimoğlu. Umut Nayir. Kendi yarı sahasında rakipten topu kapıyor. Okay Yokuşlu. Savic. Etkili paslarla oyun kurmaya çalışıyorlar. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Son anda çok net bir fırsat önlüyor.
Çok kritik bir anda araya girmeyi başardı.
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Mustafa Eskihellaç. Sabırlı biçimde paslaşarak en doğru fırsatı arıyorlar. Trabzonspor rakip kaleye doğru ilerliyor. Ceza sahasını düşünerek ortasını açtı. Kaleci ortayı iyi takip ediyor ve topu yakalıyor. Melih İbrahimoğlu. Şimdi rakip ceza sahasına doğru gidiyor. Orta için boşa çıkanlar var. Tehlikeli olabilecek bir pası önlüyor.
Trabzonspor pozisyon üretme çabasında. Orta açmayı düşünebilir. Ve bu topu kontrol etmesi zor olmuyor.
Seyir zevki açısından bu maçın biraz sıkıcı geçtiğini söylememiz mümkün. Takımlar hücumda biraz daha hareketlense iyi olacak.
Kritik bir pas gönderiyor. Rakip savunmadan ödün vermiyor ve topu kapıyor.
Kritik bir anda topu kaparak tehlikeyi engellediler.
Pedrinho. Pedrinho. Bir rakibini geride bıraktı. Ve takım arkadaşının yardımıyla topun kontrolünü sağladılar. Ortayı takip etti ve araya girmeyi başardı. Hakem faulü veriyor. Trabzonspor serbest vuruş kullanacak. Serbest vuruşu ceza sahasına gönderiyor. Pedrinho. Ve ilk yarının son düdüğü geliyor. Ve hakemin düdüğüyle karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor. Bakalım beraberlik bozulabilecek mi?
Uğurcan Yazılı. Melih İbrahimoğlu. Guilherme Sitya. Bu top tehlike yaratabilir. Ceza sahasının hedefleyerek ortasını gönderdi. Ve kalecinin müdahalesi başarılı. Mustafa Eski Hellaç. Beraberlik sürüyor. Paslaşarak savunmayı açmak istiyorlar.
Şu anda topun kontrolü onlarda. Bir fırsat yoklayacaklar.
Trabzonspor topu ileriye taşıyor. Bu pas arasıyla rakibin hücumunu sonlandırıyor. Pedrinho. Guilherme Sitya. Melih İbrahimoğlu. Guilherme Sitya. Rakibe müdahalesinde başarılı. Bu pasla tehlike yaratabilir. Bir ortayla ceza sahasını düşündü. Kritik bir pas arası. Bu topla tehlike yaratabilir. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Kritik hücum sona eriyor ve top rakip takıma geçiyor. Kontra atak için ideal bir fırsat. Bu kadar derinde beklerse rakibin baskısı iyice artabilir. Arkaya doğru topu havalandırıyor. İyi bir orta açabilir. Hücum sırasında top kaybı. Savunma dikkatli. Maçın normal süresinde son yarım saate giriyoruz. Havadan nefis bir top. Ve topu soğukkanlı bir şekilde kalecisine yumuşatıyor. Guilherme Sitya. Pedrinho. Umut Nayir. Melih İbrahimoğlu. Konyaspor bu topu kaptırdı.
Mustafa Eski Hellaç. Savic. Okay Yokuşlu. Rakip kalede pozisyona girmek için oyun kuruyorlar.
Seri paslarla rakibin pozisyonunu bozmaya çalışıyorlar.
Topu havalandırdı. Şimdi vurabilir. Ve aradıkları golü buluyorlar. Üstün bir oyun sergilemenin meyvesini aldılar.
Ve gol bir kez daha ekranda. Savunmanın büyük baskısı altında olmasına rağmen çok güzel bir şutla golü atmayı başarıyor. Fatih Tekke'nin öğrencileri öne geçmeyi başardı ve hocalarının yüzünü güldürdü.
Trabzonspor'un golü.
Konyaspor başlama vuruşunu yapıyor ve oyunu hareketlendiriyor. Bir gol farkla yenik durumdalar. Melih İbrahimoğlu. Pedrinho. Normal sürenin bitmesine son yirmi dakika. Ve rakibin ayağındaki topa ulaşıyor. Havadan güzel bir top. Ceza sahasına doğru tehlike yaratabilecek bir orta. Ve gol! Trabzonspor farkı ikiye çıkarıyor. Gol sevinçleri görülmeye değer. Ve durum iki sıfıra geliyor.
Trabzonspor'un golü. otuz numara Paul Onuachu.
Melih İbrahimoğlu. Guilherme Sitya. Konyaspor topu kaptırdı. Trabzonspor topu ileriye taşıyor.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Ve takım arkadaşı bu topa yetişebilecek gibi gözüküyor. Ve ikinci pozisyonda gol geliyor. Kalecinin müthiş kurtarışı sonrasında tekrar gelen fırsatı kaçırmıyor.
Ve şimdi golü yeniden izliyoruz. Öncelikle ilk pozisyonda kalecinin hakkını teslim etmek lazım. Çünkü güzel bir kurtarış yapmış. Daha sonrasında biraz da şans rakibinden yana olunca topu ağlarında görüyor.
Trabzonspor üç farkla büyük bir üstünlük kurdu ve tekrar santra yapılıyor.
Trabzonspor'un golü.
Savic. Topu rakibe kaptırmadan sürenin akmasını istiyorlar.
Sonuçta zaman onların lehine işliyor.
Artık risk almıyorlar ve kendi yarı sahalarında paslaşarak zaman oynuyorlar. Batagov. Batagov. Onuachu. Mustafa Eskihellaç. Bu pasla tehlike yaratabilir. Mustafa Eskihellaç. Tehlikeli topu kesiyor. Melih İbrahimoğlu. Melih İbrahimoğlu. Birazdan maçın son düdüğü çalacak ve Trabzonspor gerçekten çok rahat bir şekilde galip durumda.
Maçın ilk dakikasından itibaren kazanmayı daha çok istediklerini kesin bir şekilde gösterdiler. Hücumda buldukları pozisyonları hiçbir şekilde boşa harcamadılar ve bu da rakiplerini hezimete uğratmalarını sağladı.
Onuachu. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas ve atak gelişmeden topu kaybediyorlar.
Oyunu doğru okudular ve topu rahat biçimde rakipten aldılar.
Melih İbrahimoğlu. Konyaspor bu topu kaptırdı. Şimdi takım arkadaşlarını oynayabilir.
Rakip savunmadan ödün vermiyor ve topu kapıyor. Umut Nayir. Güzel bir düşünce. Topu bir kez daha kaybettiler. Ve doksan dakika sona eriyor. Trabzonspor maçı kazanıyor.
Sahada her şeyi doğru yapan bir takım izledik. Orta sahadaki hakimiyetleri ve hücumdaki üretkenlikleriyle karşılaşmayı hak ettikleri şekilde kazandılar.
Bu maçtaki oyunuyla takımına önemli bir katkı verdi.
Evet, bireysel performansıyla kendini gösterdi ve bu performansını bir golle süsledi. Maçın sonunda da takımıyla birlikte sahadan galibiyetle ayrılıyor.